Herkese selamlar. MEXC borsasındaki 17. m-day oturumu ile ilgili bir video yapacağım. Bu M-Day'e nasıl katılabiliriz? Onun dışında Phantasia coin nedir? İleride nerelere gelebilir? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Herhangi yatırım tavsiyesi olmadan. Videoya başlamadan önce de eğer MEXC borsasında üyeliğiniz yoksa videonun altındaki açıklama linkinden ömür boyu indirimli, güzel indirimli linkten faydalanabilirsiniz diye de ekleyeyim. Ve M-Day'in ayrıntılarına geçelim. Öncelikle Phantasia Coin'den birazcık bahsedelim mi? Bahsedelim. Phantasia Coin aslında bir fantezi oyunlarını oynayan insanlar varsa bunu işte blockchain'e tasarlamışlar. NFT ile falan harmanlayacaklarını söylüyorlar. Solana altyapısında bir coin olması bence bir avantaj diyebiliriz. Bakın işte burada fantezi oyunları play to earn kafasında ve resmi coinleriyle yapacaklarını söylüyorlar. Şu an henüz beta aşamasında olduğu için bu coin'e uzun süreli yatırım yapmanın ben kumar olduğunu düşünüyorum. Tutarsa tutar. Solana altyapısında olması bence bir pozitiftir. Ama bir fantezi oyununu yapmak da bunu böyle takipçilerini buna bağımlı hale getirmek de öyle kolay bir şey değildir. 8888 tane de işte NFT falan yayınlayacaklarmış. Ben uzun vadeli şu an olarak riskli olarak görebilirim bunu. Fantezi oyun bağımlısı olarak olan biri olarak söylüyorum. Ben Football Manager'a yani aylarımı vermişimdir. Ama bu iş öyle çok kolay değildir ve net bir alan da belirtmemişler. İşte basketbol, beyzbol falan burada topları koymuşlar. Ancak hani hangisinin fantezi oyununu yapacaksınız, hangisinin NFT'sini çıkaracaksınız. Bunlar kolay şeyler değil diyeyim. Ne kadar olacak peki coin'in arzı marzı ne kadar? Toplam 250 milyon adet olacakmış fant token'dan. Bunun 1 milyonu bu M-Day'de dağıtılacak. Diğer IDO'larda da bir kısmının dağıtıldığını söylemem lazım. Mesela Solanium'da da vardı. Ben katıldım ama çıkmadı. Orada da 4 milyon adeti var. Yani toplam arzı herhalde bir 10 milyon adet falan bulacaktır diye düşünüyorum. Yani %4'ü 5'i falan arıza olacaktır en kötü. Buna göre de fiyat analizi yapmanız gerekiyor. Bunun fiyat analizlerine de yine geliriz. Şimdi M-Day'e nasıl katılacağız arkadaşlar? M-Day'e katılmanın iki yolu var. Bir, ya 10.000 dolar hacme ulaşmışsınızdır şu tarihler arasında, ya da elinizde 1000 tane MX vardır bu bilet alma dönemi boyunca ve bu iki şarttan birini karşılıyorsanız katılabilirsiniz. Şimdi burada sorular ne? MX'iniz, bunun için MX alınır mı? Bu en çok sorulan sorulardan biri. Hayır, ben her daim elimde 1000'den fazla MX tutan biri olarak buna katılacağım. Ve gidip bu piyasada bu kadar riskler varken MX token'a da güveniyorum. Yani ileride bir dahaki boğada ben MX token'ın eğer bir aksilik olmazsa 5 dolarlara gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü MEXC borsasının çalışma mantığını falan seviyorum. Bu Kickstarter'lar falan çok güzel pasif gelir elde edebiliyoruz. Arayüzü de iyi, aktifler ve bence ucuz kalmış bir borsa token'ı. Ama elinizde MX yoksa bunu bunun için almanıza değmez. Neden değmeyeceğini zaten söyleyeceğim. Ama elinizde 1000 tane MX varsa buna girin. Hocam elimde 1000 tane MX var. Ben hem Kickstarter'lara hem buna girebilir miyim? Hayır. Kickstarter'lara girdiğinizde arkadaşlar MX'iniz kilitlenir. Bakın burada Credify projesi var. Mesela buraya kilitlerseniz süre sizi kurtarmaz. Saat 10'u geçtiği için MD'ye giremezsiniz. Ama 2000 tane varsa 1000 tane buna 1000 tane ona deneyebilirsiniz tabii ki. Ben MD'ye girmeyeceğim, Kickstarter'a gireceğim derseniz bu Credify'a talep az olacağı için yani işte 1000 tane için 4-5 dolar belki 6-7 dolar kazanabilirsiniz. Yani 1000 doları bir günde 6-7 dolar da bence öyle güzel yani şu an TL'nin durumunu düşünürsek böyle de bir tercih yapabilirsiniz. Özetle katıldınız oldu mu yarın sabah 10'a kadar bu girdiğiniz yerden çekilişe katıl demeniz lazım. Yani elinizde 1000 MX olması yeterli değil. Hocam ben trading hemen trade edeyim. Hemen beleş bir şekilde bilet kapayım der diyebilirsiniz. 10.000 dolarlık hacimde bu MEXC borsasının binde birin yarısı kadar bir komisyon olması lazım. Yani siz 10.000 dolarlık hacim yaratırsanız 15-20 dolar bir komisyon ödeyebilirsiniz. Tabi indirimli linkten üye olursanız daha az ödersiniz. Hadi 10 dolar olsun. Yani buradan gelecek para garanti olmadığı için, çekilişle geleceği için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ancak şu da var. Zaten burada her katılan kişiye arkadaşlar 10 dolar verilecek. 10 dolar nerede yazıyordu o? Nerede yazıyordu? Yani MD çekilişine katılan herkese 10 dolar vadeli işlem bonusu alacak. Trade'den anlıyorsanız, yani ben doğru yerden alıp satım yaparım ve onu parayı telafi ederim diyorsanız, evet trade'den ve vaktiniz varsa trade'den 10.000 dolar hacim yapmak çok zor bir şey değil açıkçası. Yani 100-200 dolarınız varsa hatta 300, yani 200-300 dolarla çok rahat 4-5 kere trade ederek şunları hatta şuralara kadar çıkabilirsiniz. Ama bu trade bilginiz varsa ve yani FED kararı falan açıklanacak, saçma bir şey çıkarsa ben çıkacağını düşünmüyorum ama bir dibe çakılır, terste kalırsınız. Bunlar hep riskli. Yani şu an çok riskli bir evrede olduğumuz için bunların hiçbirini açıkçası net bir şekilde önermiyorum. Özetle söyleyeceklerim bu kadar. Yani ne söyleyebilirim daha fazla bilmiyorum. Önemli bir şey var. Oldu ki Kazandınız. Yani 1000 tane MXC ile 1050 tane MXC'niz vardı. 1000 tanesiyle girdiniz, kazandınız ve o MXC'leri hemen sattınız. Böyle yaparsanız fantları alamazsınız. Sizin çekiliş sonunda elinizde fant bulunması lazım. Bu da önemlidir. Bakın burada miktar da var. Hani kesilecek fantın elinizde MX halinde durması lazım. Yani bu yüzden de en az bir 20-30 dolarlık, 40 dolarlık MX bir bulundurmanız gerekiyor. Bu bittikten sonra MX fiyatı çakılır mı? Evet, birazcık negatif gidiyor ama çakılma gibi bir şey olacağını sanmıyorum. Zaten yeterince düştü. Yani 1.95 dolarlar falan MX'in güzel desteği gibi duruyor. Yani ben MX her zaman tutan ve Kickstarter'lara katılıp 2 dolar, 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar her gün hemen hemen alıyorum. O yüzden benim hoşuma gidiyor. Maliyetim de düşük MX'te. Ben o yüzden MX'lerimi satmam. Hani çakılma değil de bir ufak düşme olabiliyor evet MD'lerden sonra. Özellikle de fiyasko bir m-day olursa oluyor ama ben Phantasia'nın öyle fiyaskoda bir açılış yapacağını düşünmüyorum. Fiyat tahminine gelirsek de 10 milyon arzda olacak gibi duruyor. 10 milyon arzda olacaksa da bir 30-40 milyon hacim yaratırsa eğer arkadaşlar, yani tabii çok farazi söylüyorum şu an, 2, 3, 4 dolar gibi bir fiyatı görebilme ihtimali var. Bu da ne kadar bir fiyata gelir derseniz de neredeydi? 0.0 MX 5, 75, 10, 100, yani bir 30-40 x yapacak gibi duruyor Phantasia. Onu da söylemekte fayda var. Yani burada çıkanlar birazcık şanslı olabilir. Solanium üzerinden alanlar şanslı olabilir diye de ekleyeyim. Özetle video bu kadar. Umarım beğenirsiniz. İçerikleri daha fazla arttırmaya çalışacağım. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmamanızı rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın.